Ali abi. Ben gidiyorum.
Niye? Sepetlediler mi seni? Onca işten sonra. Niye ki?
Ramiz seni öldüremedim diye, Ezel senin için Eren'i öldürdüm diye.
Kimseye yaranamadın yani. Bok gibi ortada kaldın yani. Benim gibi.
Dayı mı bekliyorsun?
Geç kaldı kerata.
Dayı böyle yapmaz işini. Sen beklerken vurmaz seni.
Ne zaman vurur?
Unuttuğun zaman. Bir umutlan, işte o zaman. Şimdi yapmaz. Ama sonunda illa yapar.
O ikisi. Ezel'le ikisi. Neyi bilmiyorum Tefo. Ne saklıyorlar? Bir şeyi saklıyorlar. Değil mi?
Abi hakkını helal et. Ali abi, bana bir iş verdiler. Yaptım. Çünkü o adamlar beni boktan çıkardı. Sonra bana yine boka gir dediler. Girdim. Ama sonra seni tanıdım Ali abi. Sen istersen... Ama ben seni tanıdım ya. O zaman bana bir şey oldu Ali abi.
Ben üç sahipli köpektim. Ama bir tanesi bana insan gibi davrandı. Bir tanesi bana yoldaş oldu. Eğer seçebilseydim, eğer tasmam bu kadar sıkı olmasaydı, eğer seçebilseydim Ali abi, doğru ya da yanlış, ben o bir tanesiyle cehenneme bile giderdim. Ya hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun.